Dostlar, bugün PUBG Mobile'de rank kasıyoruz serisinde birinci bölümüyle karşınızdayım. Yayında sizlerle beraber hem sohbet hem eğlence hem de gırgır şamatanın olduğu yayınlarda rank kasıyoruz arkadaşlar. Tablet üzerinden rank kasıyorum. Sizler de yayınlarıma gelerek benle beraber sohbet ederek yayınlarımı izleyebilirsiniz kardeşlerim. Hepinizi yayınlarıma bekliyorum.
Oo, dur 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 dur, ver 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 ver.
Bildirimleri açmayı ve beni takip etmeyi unutmayınız. Kendinize bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.
Hop, mükemmel mükemmel. Killerimi hemen çekmem lazım. Çok güzelim. Gördüm. Aynen kanka, sen öyle bak bana, tamam mı? Sen öyle bana gitme. Sonra. Evet. Kanka o driver bana işlemez. Burası Kazaköy, buradan çıkış yok. Emir Ami 905 takip için teşekkür ederim. Lan mermi bitti. Fevzi. O az kaldı. Ve ikisi de bitti. Güzel. Oha lan, 25 kill ne zaman yaptım ben? Ho, güzel vuruş.
Bu Adal'ın silahı ha.
Oğlum vuramadım.
Ama arkadaşlar bence bu kille bırakması lazım diye düşünüyorum ben şahsen yani.
Ah be, 31 kill bırakacaktı. Fakat bırakamadı.
Ah lan. Baksana aşiret reisi dediğim bu oğlum. Sular seller götürüyor.
Evet, 35 kill'de bu maçımızı da bitirdik.